İşte o Atahualpa'yı esir alıp, sonra bu geçmiş programlarda bahsetmiştim. Atahualpa'yı esir alıp işte bir ev dolusu altın ganimet alıyor. Sonra bir de Atahualpa'yı da öldürüyor. İşte kılıçları var, atları var, silahları var, küçük bir topları var. O <coughs> kadarcık insana, yani 168 kişiyle binlerce İnka'ya galebe edebiliyor Pizarro. Amerika Birleşik Devletleri'nde nasıl, yani şimdiki Amerika Birleşik Devletleri'nin yeri olan Kuzey Amerika'da nasıl bir şey yaşanmış? Kuzey Amerika'ya Avrupalılar gitmeden önce İspanyollardan alınan mikroplar bu yerli kabileler arasında yayılmaya başlıyor. 1540 yılı Hernando de Soto bu Kuzey Amerika bölgelerine giriyor. Ya bakıyor ki böyle birçok köy hiç insan yok. Ölmüşler salgın hastalıklardan. 1600'lerin sonuna doğru böyle sistematik olarak işgal ediyorlar Amerika Birleşik Devletleri topraklarını. Ve orada böyle büyük kasabalar görüyorlar, hiç insan olmayan. Ta yeni yeni anladık ki diyor Jared Diamond, orada insanlar var idi. Yani Kristof Kolomb'un çıkmasından o 1492, yani 1500 diyelim, böyle 1700'lere kadar olan o dönemde 200 yıllık dönem içinde orada Avrupalılardan çok da farklı olmayan bir nüfus yoğunluğu var. Ama oradaki insanlar hastalık sebebiyle, bilhassa çiçek hastalığı sebebiyle, tifüs sebebiyle, kızamık sebebiyle insanlar o kadar ölmüşler ki 20 milyon kadar insan yaşıyordu diye tahmin ediliyor. Şimdiki Amerika Birleşik Devletleri'nin olduğu bölgede ancak 1 milyon insan kalmış orayı işgale başladıkları zaman. Şimdi mesela Haiti ve Dominik Cumhuriyeti'nin olduğu Hispaniola adası vardır. Bu adaya ilk İspanyollar çıktığı zaman 8 milyon insan var. Şu anda 18 milyon kadar insan var adada. Dominik Cumhuriyeti artı Haiti'de. Haiti'de %95'i zenci, %5'i de zenci ve beyaz melezi. Yani neredeyse hiç o dönemden kalmış yerli yok gibi, ya da o %5'in içinde zencileri getiriyorlar Afrika'da. Dünyanın en güzel adası diyorlar. Çok verimli ada. Dominik Cumhuriyeti'nde biraz daha yerli var. Ancak Dominik Cumhuriyeti'nde de gene Şimdi birkaç veri var. İşte 8 milyondan 1 milyon insan kaldı diyen var. 3 milyon insan kaldı diyen var. %50'nin üstünde, yani değişik veriler var. Ama Haiti kısmında hiç kalmamış gibi, hemen hemen çok az insan kalmış. Bu kadar insan gene salgın hastalıkları sebebiyle ölüyorlar. Ve umumiyetle bakıldığı zaman %95 bazı bölgelerde bu şekilde hastalıkla ölüyor insanlar. Hawaii'de mesela 500 bin nüfus var. Bir 60-70 yıl sonra %90'ı gene Hawaii'deki insanların da ölüyor bu şekilde salgın hastalıklardan. Peki Amerika kıtasında niye mikrop yok? Batılılara bulaşacak. Amerika kıtasında hemen hemen salgın hastalık yok. Batılılar çıktığı zaman diyorlar ki ya niye yok? Yani tamam şimdi Avrupalıların hastalığına alışmadılar da niye orada hiç hastalık yok? Bir, koyun, keçi gibi hayvan yok. Evcilleştirilmiş sadece 5 tane hayvan var Amerika kıtasında. Andlar'da, şimdiki bu Peru bölgesinde alpaka, lama. Bu alpaka ve lama, bunlar iki tür de devenin devegillerden, koyundan biraz büyükçe bir hayvanlar. Bu var. İnka bölgesinde, yani şimdiki Peru'da, And Dağları'nın olduğu bölgede. Orta Amerika'da hindi var. Bu İnka bölgesinde bir de kobay var. Bir çeşit işte farenin biraz büyüğü. Güney Amerika'da ördek var. Bir de umum bütün Amerika kıtasında köpek var. Şimdi deniyor ki bunlardan neden hastalık olmadı? Koyun ve sığırlar hastalık gelişmesinde koyun ve sığırın ayrı bir yatkınlığı var. Yani onlardan daha çok insana hastalık geçiyor. Bunun birkaç sebebi var deniyor. Bir, şimdi hani insanlarda dedik ya belli kalabalık olduğu zaman ancak hastalık çıkabiliyor. Bu koyun ve sığırlar bir arada toplanan, birbirine sokulan ve büyük sürüler meydana getiren canlılar. Bu lama ve alpakalar o şekilde büyük sürüler halinde yaşamıyorlar. Bir özelliği yok. Daha küçük gruplar halinde yaşıyorlar. İnsana o kadar sokulan hayvanlar değil yani. Böyle cana yakın şimdi koyunlar yani çok haşır neşir oluyor insanlar. Biraz böyle insandan uzak duran hayvanlar. Evlere alınmıyorlar. Küçük sürüler halinde yaşıyorlar ve onların sütü içilmiyor. Lama, alpakanın. Hindiler de aynı şekilde küçük gruplar yapıyorlar ve onlar da bu şekilde insanlara geçen bir hastalık görünmüyor. Yani Amerika kıtasında o şekilde bir salgın hastalık olmamış. Bir başka şey var, arada göç yok. Hani Çin'den mesela Bu pireli derilerle birlikte veba Avrupa'ya kadar yayılmıştı İpek Yolu sebebiyle. Orada o kadar fazla bir ulaşım yok. Bu da engelliyor. Yani hayvanların, evcil hayvanların az bulunması. Bulunan hayvanların da bir gruplaşıp da yani bir hastalık, bulaşıcı hastalık ortaya çıkaracak sayıda olmaması, onların çok birbirine böyle sokulgan hayvanlar olmamaları, ancak küçük gruplar halinde yaşamaları ve insana da çok yakın yaşamamaları Amerika kıtasında bulaşıcı hastalık bilinen sadece Frengi'de bir şüphe var deniyor ki acaba Avrupa'dan mı ortaya çıkan bir şey, Amerika'dan mı Avrupa'ya gelmiş bir şey? Onun dışında Amerika kıtasından Avrupalılara bulaşıp da hasta eden herhangi bir hastalık yok. Amerika kıtasında kendi içinde de bilinen bir bulaşıcı hastalık yok. Amerika kıtasını bu sebeple Avrupalılar kolayca mikropları ile Amerika kıtasının insanlarını yok edip yerleşebiliyorlar. Avustralya'da benzer durum var. Şimdi bu çeşit mesela bir dönem Kanada'dan Pasifik'e bir demir yolu yapılıyor. O demir yolunun yakınındaki yerli kabilelerinde her yıl %9'u, yani neredeyse 11 kişiden biri her yıl tüberkülozdan ölüyor. Çok yaygın olarak. Gene bir Mandan kabilesi olacak. Böyle bir kabilede çok büyük oranda, bakayım şöyle rakamı da, evet, büyük oranda hastalık sebebiyle, bu şekilde bulaşıcı hastalık sebebiyle nasıl diyordu, böyle %95'in üstünde insan ölüyor. Eskimolardan bir gruba mesela 56 kişi var, böyle küçük bir grup, izole bir grup. Dışarıdan gelen hastalıkla 51 tanesi ölüp sadece 5 tanesi hayatta kalıyor. Avustralya'ya geldiğimiz zaman Avustralya'da da benzer bir şekilde Avustralya kıtasında insanların büyük çoğunluğu Avrupalılardan gelen hastalıkla ölüyor. Güney Afrika'da da Koizanlar denen grup Avrupalıların gelen hastalıkları sebebiyle ölüyor. Avrupalılara hastalık bulaştırabilen Hindistan oluyor. Tropik Afrika'ya, Avrupalılara, Tropik Afrika Avrupalılara hastalık bulaştırabiliyor ve o sebeple zaten tam olarak da hiçbir zaman Amerika kıtasındaki gibi tam bir hakimiyette elde edemiyor Avrupalılar. Bir dönem sömürgeler kurdular ancak o sömürgelerde de işte Giden İngilizler mesela bu romanlarına falan da baktığımız zaman deniyor ki subaylar, askerler oradan hastalık kaptı deniyor. Amerika gibi insanları ortadan silip süpüremiyorlar. Evet, toparladığımız zaman mikropların gidişatı demek ki böyle ve şu bilgilere bakıldığı zaman hani çölde et kokmaya başlamış olabilir mi? Olabilir. Hatta bir şey daha var, onu unuttum. Şimdi şehirlere geçtiğin zaman şehirde daha kötü oluyor ortam. 20. yüzyılın başına kadar Avrupa'da sağlıklı insanlar köylüler. Şehirler hastalık alanı, şehirler. Bir de onlarda bu işte helal, tuvalet, temizlik o alışkanlık da olmaması sebebiyle şehirlerin nüfusu kendini devam ettiremiyor. Durmadan köyden, kırsaldan takviye alması gerekiyor. Ta 20. yüzyılın başına kadar. Ondan sonra işte bu kanalizasyon sistemleridir, şuyudur, buyudur, su, belli bir hijyenik ortam geliştikten sonra Avrupalılarda şehir nüfusu kendini devam ettirebilmeye başlıyor. Şehirlerde daha çok hastalık kaynağı idi. Şimdi çöle baktığımız zaman neler olmuş olabilir? Bir, bu ette mesela işte gıda zehirlenmesi yapıldığı zaman bakıyorsun ne yedi diye soruyor, ne yedi diye soruyorsun. Mesela bir süt ürünü yediyse stafilokok oluyor çokça. Yazın gıda zehirlenmesi olur. İşte dondurmadan bazen bakarsın hastalandı insanlar. Tavuk ya da et yendiği zaman umumiyetle salmonella zehirlenmesi olabiliyor. Yani onların böyle kendine göre ufak tefek farkları vardır. Şimdi çölde düşününüz et var. Etin bir gün kalmaması gerekiyor. Yani ertesi güne bırakmayın deniyor. Çünkü mikroplarda bir değişim olabilir. İki, 600 bin gibi bir nüfus var çölde. Şimdi onların işte atıkları da var. Kemiriciler var, böcekler var. Atıklarla eti birbirine karıştırabilen. Yani orada etin beklemesi ile çöl sıcağında mikroplarda bir değişim olup da hayvanların işte et içinde çoğalabilen hızla etin kokmasına sebep olabilen bir değişim olması çok tabii bir şey. Şu genel şeye baktığımız zaman ve ondan önceki dönemde de yani mikroplarda olan değişim İnsanlarda, diğer canlılarda olan değişimden çok daha fazla ve milattan önceki dönemlere baktığımız zaman mesela milattan 10.000 yıl önce bilinen bir bulaşıcı bir salgın hastalık yok. Bilinen en eski bulaşıcı hastalık 4000 yılında milattan önce çiçek hastalığı biliniyor. Birçok bulaşıcı hastalık yok bile ve iki şeye dikkat çekiyorum. Bununla ilgili bir video da yapmıştım ben. Şimdi insanların otobur yemesi gerekiyor, etobur yemememiz gerekiyor. Etoburlar yenildiği zaman hatta hayvanların da mesela otobur hayvanların et yememesi gerekiyor. Mesela deli dana hastalığı otobur hayvanları etobur yenildi, yani onları etobur muamelesi yapıp et yedirildiği zaman deli dana hastalığı ortaya çıkıyor. Ve <coughs> İslam fıkhına baktığımız zaman mesela bir ara Bursa'daydım ben. Orada bir yere gitmiştik bu tıp okurken. Et balık kurumuna mı gitmiştik? Orada <laughs> demişlerdi ki koyunların kemiklerinden tavuk yemi yapıyorlar. Onun yapılmaması gerekiyor. Yani o zamanki bilgimize göre bile diyorduk ki o zaman helal oluyor mu ya? Biz çünkü o şekildeki <laughs> yani bizim yediğimiz hayvanların et yememesi gerekiyor. Et ya da kemik gibi hayvani gıda, oradan bir hastalık ortaya çıkabiliyor. Ki deli dana hastalığı bu şekilde ortaya çıkıyor. Umumiyetle de tabiata baktığımız zaman da etoburlar otoburlar yerler, etobur etoburu yemez. Gene domuz hem etobur hem otobur. Bu sebeple yani bu sebepten biri olabilir haram kılınan. Et yiyen hayvanlar, yani köpek dişi olan hayvanlar, kuşlardan da leş yiyen, et yiyen kuşların eti bize haram. Bir özelliği bu. Ve bir şey daha var. Gene bu Jared Diamond anlatıyor. Diyor ki bir doktor arkadaşım diyor, bir gün de nöbetten de çıkmış diyor. Yeni Gineli mi olacak? İşte bir çift var diyor. Yeni Gineli mi, Avustralyalı mı neyse. Bir çift var diyor. Genç bir evli çift. Erkekte bir çeşit zatürre var diyor. Bir türlü mikrobu nedir onu diyor bulamıyor doktor. O kadar bunaldı ki diyor. Bunalmış ki sonra kadın daha çok İngilizce biliyor. Erkek daha az İngilizce biliyor ama kadın da iyi değil İngilizcesi. Artık böyle çat pat anlaşarak kadına aslında sormaması gereken bir şeyi sor demiş. Kadına demiş ki işte kocana bir sor bakalım. Böyle bir cinsel ilişki bir şey yaşadı mı? Böyle hastalık yapabilecek.
Kadın da sormuş erkeğe. Sonra diyor ki erkek şimdi hasta zatürre ölüme doğru gidiyor. İşte tedavi yani mikrop tespit edilemiyor. Durumu kötü. O da artık hayatı kurtaralım diye örtünün altında diyor. Böyle neredeyse kaybolacaktı. Küçüldü küçüldü, böyle çok zayıf sesle bir şeyler söyledi kadına. Sonra kadın birden öfkeleniyor. İşte adamın tepesine zebella gibi dikildi diyor. Oradaki bir metal bir kap var. Onu alıp adamın kafasına indiriyor öfkeyle. Sonra hışımla çıkıp gidiyor odadan. Doktor engel olamıyor artık. Sonra neyse bir uğraşıp adamı kendine getiriyorlar. Sonra adamın zaten daha kötü İngilizcesini adam zoraki anlatıyor ki bunun çiftlikte bir koyunu varmış, böyle koyuna birkaç defa cinsel tacizde tasallutta bulunmuş adam. Sonra şimdi buradan bir şey çıkıyor. Bu gene bir videoda daha bahsetmiştim. Mesela denir ki insan